Neslihan Karlı 44.
44 hemen.
Evet.
Bu arada bazı sayıları söylüyorlar mesela. Diyorum ki hayır onu söylemeyeceğim. Allah Allah.
Ben denk geldim. 51 miydi?
Ay çok sinirleniyorlar bana. Evet 51 mesela.
51 miydi? Ha, denk geldim ona.
Birkaç tane var.
Evet.
Ondan sonra hayır ne var falan burada hemen altına yazıyorlar. Yoksa cinsellikle ilgili bir soru mu yaz? Hayır cinsellikle ilgili bir soru yazmadım.
Hı hı.
Ama içime akıyor bazen, bazen akmıyor o soruyu söylemek.
Anladım. Ha, bu zamanla mı alakalı?
Zamanla alakalı.
Ha, bugün sorsak söylersiniz gibi.
Belki.
Anladım. <laughs> Soracağım şimdi tabii ki de. Evet, 44'ü alalım sonra 51.
44. Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün?
Çok güzel bir soru.
Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün? Muhteşem bir soru.
Çok güzel.
Şimdi ben hep para zor kazanılır. 3 işte çalışmam lazım, 5 işte çalışmam lazım.
Evet.
İşte şöyle olmalı, böyle olmalı dedim. Soruları yazarken de hep bunu düşündüm. Bununla ilgili ne yapabilirim diye düşündüm. Ve çok sevdiğim işte bu Amerikalı dedem var diyorum ya. Onun mantrası var. Aa dedim, aa kolaylık, neşe, ihtişam, kolaylık.
Hı hı.
Bak adam ilk kolaylığı koymuş başına.
Hı hı. Evet.
Hayat demek ki böyle bir şey dedim. Bunu da uyguladım.
Ya zaten Kur'an-ı Kerim'de de var yani her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Çok rahatladım. Tabii. Kolaylık var.
Bence Gary Douglas da İslamiyet'ten etkilenmiş bile olabilir yani.
%100 olabilir.
Evet, kolaylık dileyelim. Niye dilemeyelim ki sonuçta?
Tabii canım. Aynen öyle.
Evet.
Hayatımda parayla ilgili daha çok kolaylık yaratmam için neler mümkün?
Evet, harika bir soru.
4'ü de söyledik.
Evet, hepimize geliyor arkadaşlar bütün bunlar.
Amin.
51 hocam.
<laughs> 51 bak.
Sorulmayanı sormak bizim işimiz. Evet.
Olduğum şeyi, sahip olacağım şeyi olmam için neler mümkün?
Bir daha.
Olduğum şeyin aslında sahip olduğum şeye sahip olduğumu anlamam için neler mümkün?
Sahip olduğum şeye sahip oldum.
Nesiniz aslında siz? Kendiniz olmayı seçiyor musunuz? Olabiliyor musunuz?
Evet.
Olmak çok farklı bir terim hocam. Bunu söylemememin sebebi de anlaşılamamak. Şimdi olabilmek. Ben diyorum ki yani söyleyebilirsiniz, isteyebilirsiniz, çağırabilirsiniz kalbinizle ama olabilir misiniz?
Hı hı. Evet. Evet. Çok kıymetli bir soru. Hocam psikoloji bilgileri bunlar.
Öyle mi?
Tabii. Yani olmak.
Yani siz psikolog olan sizsiniz efendim biz.
O yok hocam, siz de doğal psikologsunuz belli ki. <laughs> Belli ki bazılarımız okuyor, bazılarımız doğal biliyor sonuçta. Evet, Demet Beridze 86.
Hemen geliyor Demet Hanım.
86.
Evet.
Tüm ihtişamıyla güzelliklerin hayatıma akması için neler mümkün?
Tüm ihtişamıyla.
İhtişam, bolluğun en yüksek hali.
Evet.
İhtişam kelimesi.
Hı hı.
Biz ihtişamın, bolluğun ne kadar farkındayız?
Hı hı.
Bize çevreden çok fazla aslında kıtlık var. İşte sular bitiyor, su savaşları başlayacak. Şunlar başlayacak, bunlar başlayacak. Ya yağmur yağıyor.
Hı hı.
Arada sırada <laughs> diyorum ben mesela.
Evet. Evet. Ama sonra da yağmur yağınca da şey diyoruz.
Ya kardeşim sürekli evet, estağfurullah.
Özür dilerim sözünüzü kestim. Sonra şey diyoruz. Ay yağmur yağıyor.
Ay yağmur yağıyor. Bir de işte ben mesela dolsun dolsun taşsın diyorum her gün.
Hı hı.
Diyor ki senin yüzünden sel aldı. <laughs> Etrafı sel. Ya diyorum ki kardeşim barajlar doluyor işte, ne güzel, devam edin.
Böyleyiz evet ya. Evet. Evet.
Yani burada bize yüklenen çok fazla kıtlık var hocam.
Evet.
Aman su bitecek, aman ekmek bitecek, buğday savaşları çıkacak, şunlar olacak, bunlar.
Evet.
Ya ben de diyorum ki abi sakin olun. Bir tane fide dikiyorsunuz, 250 kilo portakal veriyor her yıl.
Evet. Evet.
Ya ben bunu yaşıyorum, görüyorum.
Hı hı.
Doğada böyle bir şey var. Siz önünüze bakın, kendinize odaklanın, kendi içinize dönün diyorum.
Evet.
Böyle yaptıkça da güzellikleri çekmeye başlıyorsunuz. Bu soruda öyle yazıldı Sayın Hocam.
Kesinlikle.
Tüm ihtişamıyla güzelliklerin hayatıma akması için neler mümkün?
Evet. İhtişam.
Sevdiniz mi?
Ah, hocam bayıldım. Ben ihtişam kelimesini çok severim zaten.
<laughs> Ben de. Ben.
Ya <chuckles> evet, evet aslanın kelimesidir evet aslında.
Aslan. Aslan. <laughs> Benim saçlar yeleler.
İhtişam. <chuckles> Şimdi hocam şöyle mesela bu vizyon panosu falan yapıyoruz bazen. <clears throat> Ben farkında değildim. İşte bazıları emlakçıya gidiyormuş bizim söylemelerimiz. Yani biz öyle bir şey yönlendirme yapmadık da. Hani mesela bazı kişisel gelişimciler şöyle şeyler söylüyorlarmış.
Emlakçıya mı?
Diyorlarmış ki yani alamayacaksanız bile vizyonu genişletmek için işte gidin dolaşın filan. Hani yani o evlere, yalılara ne istiyorsan villaya git dolaş hani.
Evet, ilginç bak.
Yani sonuçta sahipmiş gibi içinde gez gibi bir şeyler söylüyorlarmış.
Gez. Güzel.
Ama bunun kolayı var. Zaten öyle emlak siteleri var biliyorsunuz. Ben de bir boğa burcu olarak oturduğum yerden bu işleri halletmeyi çok severim. <chuckles> Ben de dedim ki <chuckles> açayım şuradan bakayım. Ben ne beğeneceğim dedim.
Oh.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Beni kesmiyor villalar.
Ah.
Bakıyorum ama o ana kadar farkında değilim yani.
Şato. Şato mu kesiyor?
Şatoymuş. İhtişam deyince o geldi aklıma.
Bak. Nasıl peki aynı anda şatoyu söylememiz?
Acaba bir duymuş muydunuz diye bir düşündüm bir an.
Yok, hiç duymadım.
A dedim ki yani ben villa istemiyormuşum ki dedim. O an fark ettim. Yani bir vizyon panosu şeyiyle, görseli arayışıyla fark ettim.
Evet.
Neymiş falan derken şatoymuş yani. Diyorsunuz ya ihtişam.
Bence asıl ihtişam bu işte. Yani şato, o Osmanlı şeyleri falan da hani o kervansaraylar falan da benim çok hoşuma gider.
Kesinlikle hocam. %100. Efsane.
Ya da o İngiltere'deki o eski yapılar falan. Asıl ihtişam o geliyor aklıma. İnşallah. Herkesin gönlüne göre, herkesin ihtişam tanımı neyse ona göre aksın.
Amin. Bravo.
Diliyorum. Evet, 283 Burcu Burcu. Saate de bakayım ben bu arada. Hocamızın bir toplantısı var.
283.
12.38.
Evet evet, vaktimiz var Sayın Hocam, lütfen.
Tamam.
Yalnız bu nasıl bir dikkat ya?
Nasıl?
283 müydü efendim?
Evet, 283.
283. Hemen. Daha çok müteşekkir olmam ve kendimi onurlandırmam için neler mümkün?
Hı hı.
Şimdi bir kere çok güzel bir hayat yaşıyorsunuzdur, yaşamıyorsunuz. Nefes almanız bile bir şükran sebebi hayatta.
Hı hı.
Bir, kendimize müteşekkir miyiz?
Evet.
İkincisi de kendimizi ne kadar onurlandırıyoruz?
Evet.
Yani kendimizin değerinin ne kadar farkındayız? Bütün kutsal kitaplarda aynı cümle yazıyor.
Hı hı.
Size ruhumdan üfledim. Biz bu kadar şerefli, bu kadar özel varlıklar olarak yaratılmışız. Yüce Yaradan bize ruhundan üflemiş. Ya bunun daha büyük bir, evet, ya bundan daha büyük bir şeref olabilir mi yani?
Evet ve hala üflemekte. <clears throat> Ve hala üflemekte. Evet.
Biz bu onurun ne kadar farkındayız? Kendimizi ne kadar onurlandırıyoruz?
Tabii.
Ben görüyorum arkadaşlar ya, ben yemeyeyim o yesin.
Hı.
Ben yapmayayım bu yap. Ya sen de kendini onurlandır. Herkese yetecek kadar var, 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 var.
Evet, evet. Ya işte bu yetiştirme tarzları çok önemli. Çünkü küçükken böyle yetişmedik mi? Yeme yedir, işte ona ikram et, paylaş vesaire falan filan.
Evet.
Bu bilgilerle yetişince.
Elmanın, portakalın, muzun en güzeli misafire ayrılır.
Hah, evin en güzel odası.
Misafiri onurlandırırız. Kendimizi onurlandırmayız.
Evet. Evin en güzel odası kapalı dururdu.
Evet, salon.
Salon. <laughs> Yani şimdi biz nasıl onurlandıralım kendimizi?
Over 40, 40 üstü olduğumuz çok net belli oldu mu acaba?
Evet hocam zaten biliyorlar. Zaten bizi izleyenler de bizim gibi <laughs> şey termal grubu. <laughs> Ben şey diyorum, termal gezi grubu yaşındayız.
Termal, <laughs> ay bayılıyorum bir de ben.
<laughs> Evet.
Gerçekten bugün aklımdan geçti. Ya şöyle güzel bir sauna olsa gitsem şöyle bir ay.
Aa, şimdi benim yaş grubum hep böyle termal geziler, onlar bunlar beni de davet ediyorlar.
Ay çok güzel. Beni de götürün. Beni de götürün.
<laughs> Hocam, ben Kuzey Ay düğümü yay olmama rağmen hala daha böyle şeyim, hani hayalimde gidiyorum her yere.
Oturduğunuz yerden. Boğa burcu.
Oturduğum yerden evet, fiziksel olarak diyorum ki şimdi mesela işte ay okul var, şu var, bu var, yok ay.
<laughs> Hocam VR gözlük takıp onunla <laughs> gezdirelim.
<laughs> Evet evet aynen. <laughs> Gerçekten benim için üretiliyor sanki bütün bunlar.
Değil mi?
Ondan sonra şey diyorum işte ya bazen diyorum ki bütün bu iş güç, okul vesaire benim yaşıtlarım termal gezilere gidiyor. Termal gezilere gideceğim yerde ben ne yapıyorum burada falan diye bunun esprisini yapıyorum hakikaten.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Israr, ay Ersin <laughs> diyorum ki defalarca 23 yazılmış.
Ersin K 23 23 23.
Evet hocam size en çok sorulan sayılardan bir tanesi.
Pardon. 23 Ersin Bey'e, evet.
Evet.
23. Şimdi bu realiteyi nasıl avantajıma kullanabilirim?
Hı.
Şimdi bu dünyanın gerçekleri var. Değil mi? Biz oturuyoruz, yer çekimi diye bir şey var.
Evet.
Bıraktığım zaman düşüyor. Başka başka şeyler de var. İlişkilerde farklı farklı şeyler var.
Hı hı.
Ersin Beyciğim, siz bu realiteyi nasıl avantajınıza dönüştürebilirsiniz?
Hı hı.
Fırsatlara odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Ben bunu çok net söylüyorum.
Evet.
Lütfen çevrenizde olan biten, Ersin Bey de burada olduğu için <laughs> o tarafa doğru bakıyorum.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Lütfen çevrenizdeki fırsatlara çok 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 odaklanın.
Evet.
Müthiş bir avantajınızı bir dönemdesiniz efendim.
Evet, kesinlikle Ersin. Bak, bunların hiçbiri tesadüf değil bunları duyman.
Kesinlikle.